Herkese merhabalar. Eğitim Karavanı'na hoş geldiniz. Ben Şükran Özdemir, karşınızda Cumali Özdemir. Bugün sizlerle geçen eğitim öğretim dönemini, yılının değerlendirmesini yapacağız. Hoş geldin hocam.
Hoş buldum hocam. Ee, bu arada şeyden bahsetmedim hocam. Hani Şükran Özdemir'sin eyvallah da psikolojik danışmandın. Artık uzman psikolojik danışmansın. Ben bunu da parantez içerisinde söyleyelim. Bir İstanbul maceramız oldu. Gittik geldik çok şükür. sekiz saat yol yaptık. Aynı şehrin içerisinde döndük dolandık. Hepsi bu kadar.
<laughs>
Çok saçmaydı.
Evet, zordu. Öğrenci olmak biraz zor. Yüksek lisans bile yapsan yine zor, yine zor. Evet hocam, e, biz kendi öğrencilerimize dönelim isterseniz.
Dönelim.
Döndük.
Döndük. Ee, kendi öğrencilerimizle şunu özellikle konuşmak istiyorum. Yani bu şey geçen dönemde, geçen sezonda hani öğrencilerimizle biz neler gözlemledik, genel anlamda öğrencilerde neler gözlemledik, nelerin olmasını arzu ederdik gibi gibi böyle bir başlıklara bakacak olursak. Yani geçen dönem kendi öğrencilerimde neler gözlemledim? Ya bir kere şunu çok net görüyorsun. Ee, her öğrenci aynı değil. Her, e, her öğrencinin hayali aynı değil. Hayaline inanmışlık oranı aynı değil. Kimi çok inanıyor, kimi az inanıyor, kimin de bir özgüven eksikliği var. E, kimi işte lokomotif olabiliyor. E, genel anlamda ama gördüğüm eksikler ya da yanlışlar e, şöyle söyleyebilirim. Bazı öğrenciler çok geç başladılar ders çalışmaya gördüklerim kadarıyla. Ha, bunda tabii benim gördüğüm öğrenciler niye öyleydi? Bunda temel faktör şu da olabilir. Biz burayı biraz geç açtık. Yani Aralık ayı gibi açalım dedik. Haydi bismillah falan derken bir de düğün süreci araya girdi. Yani Ocak ayından sonra hadi resmi açılışı yaptık varsayarsak biz de geç açtık. Dolayısıyla tanıştığımız öğrencilerle ve velilerle de geç tanışmış olduk. Hatta yani aldığımız geri dönütlere baktığımda velilerin çoğu ve öğrencilerin çoğu şunu söylüyordu. Hocam keşke daha önce tanışsaydık. Keşke bu eğitim öğretim sezonunun en başından beri sizinle beraber ilerleseydik gibi dönütleri çok aldık. Keşke. Ben de keşke diyorum.
Hocam bunun sebebini duygularını bana daha önce açmamış olman. Daha önce duygularını açmış olsaydı <laughs> daha önce evlenebilirdik. Neyse, konumuza geri dönecek olursak.
Nasip kısmet.
<laughs> Ee, peki hocam, peki öğrencilerde gördüğün pozitif davranışlar nelerdi?
Pozitif davranışlar şuydu, e, yani ne kadar geç kalınsa da ya da şey olsa da öğrenci e, hedefine fokuslanabiliyordu. Yani odaklanabiliyordu oraya. En çok e, gözlemlediğim şey buydu. Bir diğer nokta da Yani tüm öğrencilerde değil ama birçok öğrencide şunu çok net görmüştüm. Yani planlı programlı bir şekilde çalışmaya meyilliler. Yani aslında öğrenci bunu istiyor. Yani bir plan programlı olsun, biri olsun, beni denetlesin. Yani bu olduktan sonra hani öğrenci şu kısmı düşünmek istemiyor. Yarın ne yapacağım ben? Diğer gün hangi derse çalışayım? Önümüzdeki haftaya şu konuyu bıraksam mı bırakmasam mı gibi. Hani onların zaten görevini biz üstlendiğimiz için, biz yaptığımız için öğrenciye düşen sadece ders çalışmak olunca öğrenci çok güzel bir şekilde çalışabiliyor. Yani disiplini güzelce oturtabiliyor.
Bu bana şunu hatırlattı hocam. Diyelim ki bir ev hanımı yemek yapmasında çok iyidir. Ama en büyük problemi akşama ne yapsam?
Evet.
Çok büyük bir problem. Yani akşama ne yesek, sabah kahvaltıda ne yesek? Aslında biz öğrencilerin sırtına bu en büyük yükü almış oluyoruz.
Evet. Zaten hani bu yükü alınca veliler de rahatlıyor. Çünkü e, veliler de şu hani e, tipik bir ev ortamında işte anne baba sürekli olarak çocuğa ders çalış, bugün ne yaptın, çalıştın mı, çalışmadın mı, işte e, ne zaman görsem elinde telefon var gibi gibi e, söylemlerle öğrenciye yaklaşıyor. Öğrenci de zaten bu söylemlerden bıkmış, usanmış bir şekilde ha yine tekrar geldi, tekrar söylediler, artık yeter yakamızdan düşün moduna giriyorlar. Ee, yani bizim burada yaptığımız özellikle öğrenci koçluğunda yani bir üçgen kuruyoruz. İşte biz, öğrenci, anne baba, ebeveyn. Yani bu üçgeni sağlıklı bir şekilde kurduktan sonra her şey çok güzel ilerliyor. Yani sağlıklıdan kastım şu, anne baba ne zaman müdahale etmesi gerekiyor, ne zaman etmemesi gerekiyor. Öğrenci ne zaman tek başına kalsın, ne zaman anne babayla e, iç içe olsun, sosyalleşsin e, gibi faktörleri işte beraber o üç, kurduğumuz üçgende belirliyoruz. Böyle yapınca psikolojik anlamda da öğrenci bir rahatlamış hissediyor. Veli zaten onlar da rahatlamış hissediyor. Ki hatta şu oluyor hocam, gözlemlemişsindir. Ee, bize gelen öğrencilerde genelde ilk birkaç hafta boyunca veliler sürekli bizi arar. Yani sürekli hocam şöyle şöyle yapmıyor ha. Hocam şunu şunu yapıyor ha. Haberiniz olsun bak elinde telefon var ha. Gibi gibi şeyleri oluyor. İşte zaman içerisinde veliye de e, psiko eğitim verdiğimiz için o psiko eğitimlerden sonra veli yavaş yavaş böyle ben bir kenara çekileyim moduna zaten girmiş oluyor. Öğrenci rahatladığı için rahat bir ortamda daha güzel ders çalışabiliyor. Daha verimli bir şekilde ders çalışabiliyor.